Hocam kardeşimde protein kaçağı var. Sürekli hastaneye gidip geliyorduk. Karşımıza sizin videolar çıktı. Sürekli protein kaçağından dolayı hastaneye gidip geliyorduk. Videolarda sizin videolar karşımıza çıktı. Sizden ürün almaya karar verdik. Ve huş setini ürününüzü kullanmaya başladı. dört ayda büyük gelişme gösterdi. Kullanmaya devam ediyor. Allah sizden razı olsun maşallah. Biz kreatini altı buçuk olan ve diyalize giren diyaliz hastasını diyalizden kurtardık hamdolsun. Ameliyattan sonra pıhtı atmış. Böbreklerde birer milyondan iki milyon hücre var. Birer milyon ortalama yani. Safra kesesi taşı ameliyat olmuş. Safra kesesi ne olmuş? Pıhtı atmış. Böbrekler stop. Bitmiş. Diyalize başlamış. Beni aradı. Kreatinim şu, ürem bu falan filan. Önce bir deneyelim altı hafta. Şimdi kişi aşırı kimyasal ilaç kullanmamışsa, yani böbrekleri küçülmemiş, büzülmemişse, kist, tümör, yağ bezi, pıhtı, damar daralması, enfeksiyon vesaire başka sebeplerden bir sorun varsa hallederiz. Hiç sorun değil. Sadece aşırı kimyasal ilaç kullanmış, böbrekleri küçülmüş, büzülmüşse ona bir şey yapamayız. Dedim. Yok dedi, böbrekler küçülmedi. Bir başladık. Adam üç ay sonra değerleri normala döndü. Dedi ki ben dedi artık <clears throat> diyalize girmek istemiyorum. Doktoruna sor dedim. Bana sorma. Doktor demiş ki çok güzel ama az sabret bakalım ne olacak. Dört ay sonra tekrar ben aradı. Ben diyalize girmek. Doktoruna konuş, benimle konuşma. Doktorun karar versin. Doktor demiş ki iyi, çok güzel, maşallah maşallah iyi. Biraz daha devam etse altı ay sonra bitti gitti. Evet. Bu arkadaşımız tam on yıl hiçbir böbrek sorunu yaşamadı. Ne zaman üşütme, grip, nezleye yakalanmış, aşırı antibiyotik kullanmış, tekrar böbrek sorunu başlamış. Beni aradı, dedi ki ya böbrek sorunu tekrar yaşadım. Neden? Ne kullandın? Grip nedeniyle antibiyotik kullandım. Niye kullanıyorsun? Grip için antibiyotik mi kullandın? Ne kullanayım? Afrika sardunyası. Ya akıl edemedik, acele şey ettik falan filan. E ne olacak? Ne olacak? Devam edeceğim tekrar. on yıl sonra tekrar huş setiyle tekrar normale döndü. Ama bunun şakası olmaz. Böbrekler çok hassas. Eskiden köyde böyle yoğurt torbaları olurdu. Yoğurt torbalarını yoğurdu korsun, süzülür.
Taş gibi yoğurt olur. Böyle azlık diye alırdık yanımıza, tarlaya gider. Şimdi torbada delik olursa ne olur? Yoğurt akar. Sadece suyu değil. Yok, delik olursa bazen delik olur, fark edemezsin. Bir de bakmışsın yoğurt da bitmiş. Böbreklerde de birer milyondan iki milyon hücre var. Bunlardan birkaç bininde iltihap vesaire olursa ultrasondan şundan bundan anlaşılmaz bu. Protein kaçağı bizim için çok önemli bir sorun değil. Önemli olan kreat, böbreğin küçülmemesi, büzülmemesi, deformasyona uğramamış olması lazım. Sorun değil, tedavi ederiz. Huş. Zaten arkadaş kullanıyormuş. dört aydır. Çok iyi diyor. Allah razı olsun demiş. Sağ olun. Sizin de Allah razı olsun.